Beauty Pillow'un sunduğu Gençlik Rüzgarı devam ediyor.
Doğru beslenebilmek, yiyecekleri iyi sindirebilmek için ağız ve diş sağlığımızın da önemli olduğunu artık biliyoruz. Çene eklemi kapanış bozuklukları nelere sebep olur? Nasıl tedavi edilir? Diş sıkma sebepleri nelerdir? Tedavi edilmezse ne olur? Seray soruyor, diş hekimi, protez uzmanı Doktor Melih Şengül bilgilendiriyor.
Gençlik Rüzgarı esmeye devam ediyor ve yine neredeyim? Yakışıklı doktorumdayım, Melih Bey'deyim. Nasılsınız?
Vallahi sizi gördük, daha yakışıklı olduk diyeceğim. <laughs>
<laughs> Değil, değil. Ayrıca yalnız gelmedik bugün.
Yani e, benim daha henüz yeni biz de tanıştık Sema Hanım'la.
Sema Hanım'la.
E, bugün de bir imkan oldu kendini size anlatması. Çünkü çok taze yaşadığı sıkıntılar. Ben e, güzel bir örnek olacağını düşünüyorum. Şimdi bugün önceki anlattıklarımızdan sonra biraz daha farklı bir konuya geçeceğim. O da diş formları. Yani dedik ya işte eklemin sağlıklı olması için dişlerin iyi kapanması lazım. Çiğneme sisteminin dişler üzerindeki fonksiyonu sisteme, eklemlere vesaire kaslara yük bindiriyor ve rahatsızlıklar oluyor. Şöyle sorayım sen e, Semacığım, son kaç senedir böyle diş, diş hekimleriyle e, haşır neşirsin?
Ee, yaklaşık hocam dört sene beş sene civarı.
dört sene beş sene içinde kaç defa tüm ağız, full ağız diş yaptırdın?
iki üç kere yapıldı benim.
Of.
üç kere yapıldı.
üç kere yapıldı dört beş yılda.
Evet.
Peki niye bir daha bir daha yapmak zorunda kalındı?
Hocam e, bir türlü protezlerimi uyduramadılar. Alt üstte bir dengesizlik oluyor sürekli.
Bir dengesizlik ve çiğnemekte zorlanıyordun değil mi?
Çiğnemede sorunlar var.
Doğru.
Dilimi ısırıyorum, dudağımı ısırıyorum. Ya küçük yapıyorlar ya büyük yapıyorlar dişlerimi.
Peki bunun sana ne gibi rahatsızlıklar yaratıyordu?
Hocam baş boyun ağrılarım oluyor, migren ağrılarım. Yani omuzlarımda ağrı. Bütün vücudumu etkiliyor.
Ya yemek yerken bile rahatsızlık, hayatın her alanında rahatsızlık baktınız.
E, yani rahatsız ki rahatsız olduğu için sürekli sürekli bir arayış içerisinde
Evet hocam.
Bir de çok önemli bir maliyet.
kendisi.
Bakarsanız bir insan için yani üç kere dört senede diş yaptırmak.
Evet, evet.
Hocam yani maddi manevi çok yoruldum.
Şimdi bunu e, bu öyle bir şey ki şu anda bana geldiğinde hadi bir de ben yapayım desem, ben de kendisine yine yeni diş yapsam ben de başarısız olurdum. Çünkü işin altında yatan farklı nedenler var. O da ortopedik çene pozisyonundaki bozulmuş e, yapı.
Hmm.
Çiğneme sistemi zaten kaslar farklı bir şekilde kapanmaya artık alışmış, öğrenmiş bir kas hafızası gelişmiş. Dolayısıyla eklemler yük altında. Uzun süre dişsiz kalmış, implantlar yapılırken vesaire. Sonra onun üzerine diş takıldığında sistem o bölgede, o noktada çiğneyemez hale gelmiş.
Dolayısıyla dümdüz aşınmış dişler yapılmak zorunda kalıyor. Ve bir türlü o dengesiz, instabilite diyoruz buna. Stabil olmayan çeneler arası ilişki. Şimdi bu böyle bir e, durum ortada mevcutken biz diş yapımına geçersek eğer bazen böyle tekrar tekrar e, e, mutsuz edebiliyoruz hastalarımızı. E, yani bu e, benim de çok başıma geldi. Ama bunun altında yatan nedeni fark ettiğimiz zaman ki artık günümüzde e, çok daha rahat oluyor bu muayenelerde anlıyoruz. Kendisi zaten çok güzel ifade ediyor şikayetlerini.
Yine o teknolojiyi kullanıyorsunuz değil mi? Bunu fark etmek üzere yine.
Tabii çok güzel analizler yaparak aslında çenenin instabil olduğunu, dengesiz olduğunu anlıyoruz. Peki ne olması lazım? Biz ne isteriz? Yani nasıl dişler olmalı? Dişlerin yapısı, kapanışı aynı ekranda gördüğümüz gibi hiç aşınmamış formda, konumunda belli bir temaslar içerisinde ve görüyorsunuz sivri sivri. Çünkü doğuştan böyle, yani genetik formumuz böyle, dişlerin yaratılış şekli, varoluş şekli böyle ve bunların bir fonksiyonu var. O kapanış noktasında eklemler de doğru yerindeyse, kaslar doğru yerindeyse bu sağlıklı şekilde devam ediyor. Ne zaman bozuluyor? İşte bir diş kaybı, bir kayma, dişlerdeki aşınma. Bu ne geliştiriyor? O dişlerindeki temasların beyne yolladığı sinyaller yeniden bir kas hafızası geçiyor. Kasları yeniden programlıyor ve
Ya çok basit bir şey de bile oluyor. Mesela şurada bir ağrı varsa, bir dolguda bilmem ne bozukluk varsa insan o tarafı da çiğnemeyeyim diye öbür tarafta çiğniyor yani.
bütün o ortopedik kapanış pozisyonu farklı bir noktada fonksiyon görmek zorunda kalıyor dişler yüzünden. Şimdi o bozuk pozisyonda diş yapıldığı için de bir türlü konfor yerine gelmiyor. Şimdi aslında dişlerimizin yaratılış şekli inanılmaz muazzam yapıya sahip. Bu e, yapının e, bir takım kuralları var. Mesela köpek dişleri niye sivri ve o köpek dişlerinin konumu e, çiğneme sistemini hep aynı alanda kalmasını sağlıyor. Eğer eklemler yerindeyse ve kaslar doğru açıda çalışıyorsa. Şimdi bu sistemi olduğu gibi rehabilite etmemiz lazım. Sadece dişlerin yeniden yapılması bir işe yaramayacak. Şimdi e, biz e, bütün bu yapı eklemlerle beraber değerlendirildiği zaman ancak ve ancak e, sağlıklı bir sonuca ulaşır. Şu an mesela kendini biraz anlatır mısın? Neler var ağzında?
Şimdi sana neler yapıldı mesela?
Ne yaptık sana?
Geldin.
Ağzımda e, benim e, splint denen bir aparat yap- yaptı hocamız.
Splint takmak zorundayız.
Evet, zorundayım.
Neden? Neden?
Evet.
Çünkü bakın burada kendisinin üç boyutlu taramasını görüyorsunuz.
<laughs> Ay çok güzel.
Ee, şimdi baktığımız zaman yakından dişler düzleşmiş gibi. Yani bu, bu e,
Yani estetik olarak kendisini belki hani baktığında bir şey görüyor ama işlevsel olarak çalışmıyor bu
olabilir. Güzel bir iş,
Çalışmıyor.
dişler yani.
Evet.
güzel bir iş yapılmış aslında ama Konumu doğru değil. Çeneler arası ilişkide bir bozukluk var ve bu, bu bir doktorun hatası da değil.
Evet hocam.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bozulmuş bir yapı var ve o bozulmuş yapı tekrar tekrar aynı şekilde tekrarlanıyor yine dişlerle.
Hocam şu var yani şimdi çiğneyemez bu dişlerle rahat. Çiğneyemediği zaman direkt yutar, o kilo bile aldırır insana yani. Her türlü yere gider.
Sindirim rahatsızlıkları da e, bir sonuç e, aslında.
Tabii canım.
Bakın şimdi böyle baktığımız zaman dişlerin ne kadar düzleştiğini, yani düzleştiği demeyelim, düz yapılmış.
Düz zaten.
Düz yapılmış. Neden? Çünkü e, daha sivri deminki gibi orijinal diş formlarında yapılmış olsa onları kıracak.
Bakayım bir. Ya insan böyle bu, bu halde doğru düzgün rahat yemek yemez, çiğneyemez, havada yutarsanız kilo da alırsınız. Başka problem yaratıyor mu? İnsan konuşamaz bile rahat, böyle dil dolanır.
Evet, e, şöyle bir sorunum oluyor. Yani dilimi kesiyor sürekli dişim. Ya komşularımla bile sohbet edemiyorum.
Komşularınla sohbet edemiyorsun, konuşurken zorlanıyorsun. Bu, bu da fonasyona da çok etki etmiş.
Zorluk var çok. Evet.
E, şöyle e, aslında e, çok estetik anlamda fena da görünmüyor gördüğünüz gibi dişler.
Evet onu söyledim yani ama işlevsel
Evet, evet.
Ancak işte o çenenin dengesiz oluşu, sürekli bir, bir yerlerin çarpması ve doktorun onu ayarlamak için tamamen normal bir şekilde onu bir düzlemesi sebebiyle araya hep dil sıkışır, kapanır.
değil. Hı.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Çeneyi stabil hale getirmek istiyoruz. Eklemleri rahat pozisyonda konumlandıracağız. Eklemlerin doğru konumuna göre dişleri yenileyeceğiz.
Aynen.
Ve bu süreç içerisinde biz bunu yaptıkça o eklemleri zorlayan kaslar da rahatlayacak. Bu kas sistemi, kas ve sinir sisteminin ilişkisi dişler üzerinde senin boyun ağrılarının bütün vücuduna sirayet edecek. Tabii ki Hayrettin Çiftçi
Aynı zamanda
Hayrettin de,
fizyoterapistimizden de burada destek almaya
destek alıyorum.
de devam ediyor
devam edeceğiz.
Evet hocam, evet.
Hayrettin Bey, değil mi?
E, Hayrettin'le de bir bölüm yaparız ileriki bölümlerde.
Bence yapalım çünkü yani bu çok önemli bir konu.
Ben
Bir de herkesin ilk defa göreceği bir şey olacağını düşünüyorum. Ben bunu daha önce bir yerde tekrar söylüyorum. Görüyorum, siz karşılaştınız mı böyle bir şey?
Ben ilk defa böyle fizyoterapi alıyorum dişle alakalı. İlk defa görüyorum, evet.
yani şunu bilsin seyircilerimiz. Eğer çiğneme fonksiyonunda rahatsızlık, kaslarda bir yorgunluk, aşırı yorulma, bir türlü dişler birbirinin yerini bulmuyor. Ve bu bütün sistem ağrılar, baş ağrısı, kulak ağrısı, boyun ağrısı, ya kronikleşmiş rahatsızlıklar varsa ya bunları böyle basit müdahalelerle belki bu semptomları hafifletebiliriz, konforu arttırabiliriz ama daimi olarak çözmek için eğer bu dişler tekrar tekrar yapılmak zorunda kalıyorsa önce bir rehabilite edip doğru noktada tekrar o zaman diş yapmak gerekecek.
Yamuk durma.
Bu şey tek...
Tekrar yaptırman lazım, üzgünüm. <laughs>
<laughs> Peki bir şey söyleyeyim. Taktığımız şeyin adı sp...
Splint ya da bir plak aslında.
sprint. Plak takıyoruz.
Yani bir
Evet,
Bu plak mesela e, takıyor. yirmi dört saat bununla yaşıyorsun.
evet.
Hayata zaten alışırsın bir süre.
Hiç, hiç çıkarmamak kaydıyla. Sadece fırçalarken.
Alıştı mı peki taktıktan sonra daha çok rahat alıştı.
Çok rahat, çok rahat. Evet, evet.
Hemen peki böyle küçük küçük fayda etmeye başladı mı bir şeylerini?
şu an
Faydalarını görmeye başladım.
Mesela burada daha hızlı etki etmiş.
Evet,
Bazı hastalardan üç ay sonra faydasını gören.
çünkü bozuk ya kapanış mesela kendinden sürekli sürekli değişmiş.
Evet.
Şimdi biz onu koyup doğru uyumladığımız zaman hızlı cevap aldık Sema Hanım'dan.
evet.
E sonra ne kadar da bir kontrole gelmesi gerekiyor mesela?
Yani mesela Şu iki ay içinde tedavinin aslında stabilite kısmı, ilk birinci faz tedavi sonlanacak diye düşünüyorum ben. İki ay kadar
E, bu arada geldiğinde fizyoterapistimiz de e, destek veriyor.
fizyoterapist görüyor. O zaten o işte e, bozuk omurga yapısını, bozulmuş olan diyeyim. Yani şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bak daha net an-, anlaşılır olacak şimdi. Düşün ki Sema Hanım'ın bir taraf, sol tarafındaki arka dişleri eksilmişti ve implant yapma sürecinde de orası dişsiz kalmıştı. Şimdi burası dişsiz kalınca çenemiz nasıl oldu? Böyle biraz bu tarafa doğru meyletti, değil mi? Şimdi biz sanıyoruz ki bu alt çene buraya doğru meyledecek. Hayır. Bu böyle olduğu zaman aslında böyle oluyor. Yani şöyle oluyor. Alt ve üst kafa kaidesi, alt çene, bir de atlas şurada gördüğünüz.
Atlas önümüzde, evet, Atlas nereden geliyor onu bir bölüm konuşalım lütfen, rica ederim.
Evet. Konuşalım. E, Dünyayı ellerin üzerinde taşıyan atlas. Bizde de bir atlas kemiği var, C bir ve C iki. Bu ikisi ve kafa kaidesi ve mandibular alt çene bu kaymayı aralarında pay ediyorlar. Şimdi bu kayma şöyle oluyor. E şimdi böyle duramazsın. Ne yapıyorsun? Şöyle yapıyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Böyle yapıyorsun.
Bütün omurga gidiyor.
Bütün omurgaya, yani bir bacağının bir bacağından fonksiyonel olarak uzun, kısa olmasına bile sebep oluyor bu.
Oradan bacağa kadar
E, şimdi buraya Hayrettin çalıştığında çene böyle bir yerine geldikçe biz o plağa uyumluyoruz, uyumluyoruz ve değişiyor o plaktaki temaslar. Biz uyumladıkça Hayrettin'in yaptığı şey de kalıcı oluyor. Benim yaptığım tedavi de kalıcı oluyor.
bunu göstermemiz lazım muhakkak izleyicilerimizi bir ara.
Ee, yani
Bugün şu an demiyorum ama gösterelim.
Gösterebiliriz. Evet.
Bizi izlemeye devam edecekler ve bunu göstereceğiz yani.
bu konuda soru sorsunlar bize.
Olur.
Cevaplamaya çalışalım. Sosyal medyadan e, bir takım e, daha uzun anlatabileceğimiz fırsatlar bulalım.
Çok iyi olur.
Çünkü çok bilinmeyen bir şey. Ya aslında bütün diş hekimliği meslektaşları bu konuda çok çaba harcayıp bu rahatsızlıklarda bir şeyler yapıyorlar ve insanlara faydaları sa- sağlıyorlar. Ama ancak bazı hastalar bir takım basit müdahalelerle, işte kas içi enjeksiyon olsun, işte gece plağı olsun ya da işte egzersiz, spor, nefes terapileri hepsi faydalı. Ama bunlar semptomlar üzerinde azaltan, işte onları hafifleten etkiler yaratsa da
Esas daha soruna, yani çözüme gitmek için esas doğru tespit yapmak lazım.
evet.
Sizin bu metodunuz çok doğru ve ben bunu diyorum ya, ilk defa bu programda Melih Bey'le hani farkına vardık. E siz de öyle ki sonunda dört sene sonunda doğru adrese geldiniz.
Evet, ben de. Ben de öyle hocam. Doğru adres. Evet.
Ya bazı hastalara ne yapsak olmuyor. İlla ki bu yirmi dört saat splint kullanılıp ve çenenin pozisyonu kalıcı olarak ideal yerine getirmek üzere çalışmak gerekiyor. Sema Hanım hızlıca cevap aldığımız bir hasta oldu.
Evet, o yüzden dedim çabuk aldım.
Zaten çok yeni.
Evet.
Umarım sonuca da ulaşır. Ve dişleri demin de gösterdiğim gibi e, o aşınmamış formlarda doğru yerlerinde eklemin doğru pozisyonda kapanırken
İnşallah.
Daha gerçeğe uygun dişlerle hayatınıza inşallah <laughs>
ve
İnşallah.
devam edersiniz.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz siz de programımıza geldiniz, destek verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sema Hanım e, katıldınız ve İnsanları, seyircileri bilgilendirmek adına çok faydalı oldu katılmanız. E beraber olacağız daha de, de, ilerleyen günlerde.
Daha siz uzun zaman berabersiniz. Zaten bu gidişle ben de uzun zaman beraberim burada <laughs> diyoruz.
Ben de çok mutluyum hocam.
Vallahi ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bakalım ne bilgilerle geleceğiz sonrasında diyoruz ve Gençlik Rüzgarı devam ediyor.
Beauty Pillow'un sunduğu Gençlik Rüzgarı sona erdi.